Sen bu değilsin Mehmet. Yapabilirsin bunu. Yeni bir... Yok değilmiş yeni rekor. Neyse sıkıntı yok. Devam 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 devam. Bundan olmaz. Burandan olmaz abi dur. <clears throat> Bunu yapabilmem gerek. Yok olmadı değil mi? Evet 10.55. Abi ben neyi yanlış yaptım ya? Neyi neyi? Bir söyle. Neyse sıkıntı yok. Yok ya burandan da bir şey olmaz ki. Elmas yapamıyorsam zaten kötü iş. Ya. Brr. Ellerimin akıcılığı gitti. Her şeyim gitti. Olmadı değil mi? 10.57. Püh. 11.38. Oğlum o ne ya? Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Daha iyi yapmalıyız. Tamam, jump pad'leri kaçırmazsak sıkıntı yok. Improve var mı? Improve yok. Kötü. Bak o kafa zıplayışını bir anlayamadım ya. Aa, what the hell? Neyse sıkıntı yok. Ya. Gene elim kaydı bak. Allah Allah hiç olmadı bak, hiç olmadı. Ya gene elim kaydı bak. Elim bu sefer direkten joystick kısmından kaydı şuradan. Buradan bir şey olmaz gibi ama yine de deneyeyim. Ne oluyor oğlum?
Bak kafasından sekiyorum, hiçbir şey olmuyor. Olmadı. Gelmiyor musun? Of, kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Devam, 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 devam. Devam. Ya bak gene reklam atıyor. Bu bak bazı Play Store reklamlarında çalışmıyor. Play Store reklamları, daha doğrusu adamın kendi sponsorlukla eklemediği şey, Play Store'un yüklediği, eklediği. O yüzden zaten Play Store'a yönlendiriyor. Yükleme, kendisi otomatik yüklüyor. Bir de gerizekalı mıdır nedir? Neyse. Devam devam. Not interested diyeyim de bu bir daha böyle bir reklam gelmesin. Tamam. O iyi, improvemental var. Improve var. Of. Bak oradan o bak. Ya <laughs> kötüleşmeye başladım. Improve var diyorum. Improve yok. Ne yapacağız abi? Ne yapacağız? We are stink. Öyle diyeyim yani sana. Abi o nasıl bir şey? Ya rahatsız ediyorum artık. Bak o kötüydü, o kötü. Bu çok kötüydü hem de. O dediğim bu. Delireceğim. Ya basmayı unuttum B'ye. B'ye basmayı unuttum ya. Hayır ya. Gene kötü bir an. Ama yine de deneyelim. Bari bir şey gelir. Denemekten zarar gelmez. Yok artık zarar gelir denemekten. Ya bu ne, bu ne? Bu ne?
Ya. Ah, ağlayacağım ya. Ya bak gene yanlış yaptım. Uf. Ama taktiği anladım. Eskiden sadece dive yapıyordum. Aa, aslında bak şöyle bir taktik gelişti aklımda bak. Şu an speedrun modundan çıktım. Bak. Aklımdan şöyle bir taktik geliştirdim bak. Şöyle yapsam. Bak dur bir saniye. Şu an speedrun modundan çıktım bak. Şöyle yapsam. Sonra dive yapsam. Sonra şuraya insem. Şöyle yapsam. Daha mı hızlı olur acaba? Neyse deneyelim deneyelim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dediğim yöntemi bir deneyelim. Deneyelim. Abi what the hell? Ben jump pad'e bastım ama ona eminim. Neyse sıkıntı yok. Yok bu kötüydü, bu kötüydü. Gerçekten bu kötüydü. Bak. Ya. Aslında bak şöyle mi yapıyorlar acaba adamlar? Ama bu hiçbir şey yaramıyor ki kaplumbağanın kafasından zıplamak. Ah! Yok abi 10 saniye, 10 dakikanın altı. 10 saniye ne dakika? 10 saniyenin altında yapana kadar abi bana uyku yok. Bu arada arkadaşlarımın biri speedruncı biliyorsanız Shadex SG kanalını ziyaret ederseniz bana çok büyük bir iyilik yaparsınız. Bana niye bilmiyorum ama yani beni çok mutlu edersiniz kanalını ziyaret ederseniz. Bu arada arkadaşıma speedrun nasıl diye sorarsanız şöyle bakın. Arkadaşım şeyin Tommy'nin ve şeyin speedrun'ını yaptı. Berry'nin daha doğrusu şu gardiyanın ve şu alttaki su şeyinin speedrun'ını yaptı. Bakın şuranın dokunuyorum şu an görüyorsunuz. Şuranın ve şuranın speedrun'ını yaptı. Öyle. Arkadaşımın kanalını ziyaret ederseniz çok teşekkür ederim.
Yok. Benden bir alt olmaz. Of. Ya bak gene. Aa! Elim kaydı. Ya. Kötüyüm. Kötüyüm. Gerçekten kötüyüm. İyileşmem gerek. Ya. Yok abi ya, vazgeçtim ben, vazgeçtim. Uuu. Ya bir saniye lan, ben değilim gibi görünüyor. Neyse de sıkıntı yok. Aa, yanlış yaptım. B A B yapacağıma B A yaptım. Aa, aşağı düşmeyeydim iyiydi ya. Bence oran güzel olurdu aşağı düşmesem. Bak. Rahatsız ediyor artık. Rahatsız ediyor. 10.82 kötü. Gene kötü. Oha, 9.97. Oha, 9.97. Çok iyi. Yes. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.